Diyoruz.
Herkese yeniden merhabalar. Yakın Doğu Üniversitesi Y K S adaylarına özel bilgi yarışmasının yarı finallerindeyiz ve ikinci bölümümüzle karşınızdayız. Dilerseniz hemen yarışmacılarımıza hoş geldiniz diyelim. Cihangir ve Mehmet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, e, yarı finaldeyiz gençler. Kısaca düşüncelerinizi alalım. Heyecan arttı mı, aynı mı? Düşüncelerinizi alalım ve başlayalım yarışmamıza.
Bir önceki tura göre e, daha iyiyim ben. Hani bir önceki tur e, tam yarışamadım belki ama iyiyim böyle.
Güzel Cihangir. Başarılar diliyorum. Evet, Mehmet.
Teşekkür ederim.
Bu turda tabii biraz heyecanımız arttı. İnşallah bu da güzel geçer.
Evet, her ikinize de başarılar diliyorum. Hazırsanız hemen başlayalım yarışmamıza. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Matematikte bir eğrinin iki noktasını birleştiren doğru parçasına ne denir? A. Yay, B. Kiriş, C. Teğet, D. Kesen. Süreniz başladı. Evet, yanıtlarımızı aynı anda görelim. Cihangir ve Mehmet.
B şıkkı.
Cihangir B yanıtı, Mehmet C yanıtını verdi. Bakalım doğru yanıtımız ne olmalıydı? Doğru yanıtımız B, kiriş olmalıydı. Tebrikler Cihangir. Evet, ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Kuşların bir yere tutunarak orada uyuması anlamında kullanılan ifade hangisidir? A. Kuluçkaya yatmak, B. Tünek, tünemek, C. Pineklemek, D. Sinmek. Süreniz başladı.
Evet, yanıtlarımızı görelim. Aynı anda kaldıralım yanıtlarımızı. Cihangir, B, e, Mehmet B. Her ikiniz de B yanıtını verdiniz. Bakalım doğru yanıtımız B, tünemek. Tebrik ederim gençler. Ve üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Hangi kitap tür bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Hacivat'ın Karısı. B. Sizin için. C. Ay'daki Kadın. D. Ey Gizem. Süreniz başladı. Evet, yanıtlarımızı görelim. Aynı anda kaldıralım. Cihangir, yanıtın B. Mehmet e, C yanıtını verdin. Bakalım doğru yanıtımız ne olmalıydı? Doğru yanıt C. Ay'daki Kadın. Tebrikler Mehmet. Devam ediyoruz dördüncü sorumuzla. Şövalye, kavalye gibi Türkçe'ye Fransızcadan geçmiş kelimelerin kökeninin anlamı hangisidir? A. Kılıç, B. Mızrak, C. At, D. Zırh. Süreniz başladı. Evet, yanıtları görelim. Yanıtlarınızı e, Mehmet D, e, Cihangir D yanıtını, her ikiniz de D yanıtını verdiniz. Bakalım doğru cevap C, at olmalıydı gençler. Evet, beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi pilin içerisindeki depolanmış enerji çeşididir? A. Kimyasal enerji, B. Kinetik enerji, C. Potansiyel enerji, D. Termal enerji. Süreniz başladı.
Evet, yanıtları görelim. Aynı anda lütfen. Mehmet A, Cihangir yanıtın A. Her ikiniz de A yanıtını verdiniz.
A.
Doğru yanıt A, kimyasal enerjiydi. Tebrik ederim gençler. İlk beş sorumuzu geride bıraktık ve şu anda e, puanlarınız eşit durumda. Her ikinizin de üç yüz puanı var. Kısa bir ara veriyoruz. Aradan sonra altıncı soruyla yarışmamıza devam ediyoruz.
I'm catching a buzz, never nothing when it's real it does. I'm flying above, no bluffing, no running, keep it coming, yeah, I be saying something. Can you feel the rush? So let go. Feel the rush, feel the rush. Adrenaline running through us, through us.
Evet Mehmet, e, Cihangir'in bağlantısı muhtemelen e, koptu. Birazcık Cihangir'i bekleyelim. Bu arada da seninle sohbet edelim Mehmet. E, Y K S sınavına hazır mıyız? Hazırlıklar nasıl gidiyor? Birazcık e, sohbet edelim.
Vallahi iyi işte hocam. Bir az gün kaldı.
Evet, az bir zaman kaldı. Evet. E, Cihangir, tamam mı bağlantın şu an? Duyuyor musun bizi?
Evet, tamam. Yer değiştirmek durumunda kaldım.
Tamam, güzel. Bir şey değil. Evet, devam ediyoruz altıncı soruyla. Ee, ilk defa bin yıl önce kullanılan doktor kelimesinin Latince sözcük anlamı nedir? A. Filozof, B. Öğretmen, C. Rahip, D. Büyücü. Süreniz başladı. Evet, yanıtları görelim aynı anda. Mehmet ve Cihangir yanıtları görelim. Cihangir D.
D şıkkı.
Tamam. Mehmet C yanıtını verdi. Bakalım doğru yanıt. Doğru yanıt B öğretmen olmalıydı aslında. Burada bir sistem hatası oldu. Evet, bekleyelim.
Evet. Evet, burada da gördük. Doğru cevabımız B, öğretmen olmalıydı gençler. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki filozoflardan hangisi rasyonalist değildir? A. Aristoteles, B. Platon, C. Hegel, D. William James. Süreniz başladı. Evet, yanıtlarımızı görelim. Cihangir B, Fatih D yanıtını verdi. Bakalım doğru yanıtımız D. William James olmalıydı. Tebrikler Mehmet. Devam ediyoruz. Sekizinci sorumuzla e, aşağıdakilerden hangisi Hitit medeniyetinde yer alan meclisin ismidir? A. Anal, B. Tuşpa, C. Pankuş, D. Tavana Anna. Süreniz başladı. Evet, yanıtlarımızı görelim. Cihangir C, Fatih C. Her ikiniz de C yanıtını verdiniz. Bakalım doğru cevap. C. Pankuş'tu. Tebrikler gençler. Ve dokuzuncu sorumuzla devam ediyoruz. Hal değişimi sırasında aşağıdakilerden hangisi değişmez? A. Kütle, B. Hacim, C. Sıcaklık, D. Ağırlık. Süreniz başladı. Evet, yanıtlarımızı görelim. Mehmet Fatih C, e, Cihangir C yanıtını verdi. Bakalım doğru yanıt ne olmalıydı? C sıcaklık. Tebrikler gençler ve devam ediyoruz onuncu ve son sorumuzla. Janis Joplin, Jim Morrison, Kurt Cobain ve Amy Winehouse gibi ünlü sanatçıların öldükleri yaşı belirten kulübün adı nedir? A. yirmi yediler Kulübü, B. doksanlar Kulübü, C. seksenliler Kulübü, D. otuz üçler Kulübü. Süreniz başladı.
Evet, yanıtları görelim. Mehmet Fatih, yanıtın A, Cihangir D. Bakalım doğru yanıtımız A, yirmi yediler Kulübü olmalıydı. Tebrikler Mehmet Fatih. Evet, e, yarı finalimizin ikinci bölümünün kazananı Mehmet Fatih oldu. Tebrik ederiz seni Mehmet. Evet, sesin tam gelmiyor bize. Cihangir, çok güzel bir yarışma çıkardın. Ee, gayet emin olduğun sorular da vardı. Bazı sorularda zorlandın. Hiç sorun değil. Ee, kısaca düşüncelerini alalım.
Bilmediğim şeylerde yanlış yaptım. Geri kalanında yani.
Evet, kendinden emindin e, yarışma boyunca. Yine de tebrik ediyoruz seni. Gelecek hayatında başarılar diliyoruz. Önündeki sınavda başarılar diliyoruz ve yolun açık olsun diyoruz. Hoşça kal.
Teşekkür ederim.
Evet, e, iyi günler.
İyi günler.
Yarı finalimizin ikinci bölümünün kazananı Mehmet Fatih oldu. E, dokuz Haziran Çarşamba günü büyük finalle karşınızda olacağız. Artık yarışmamızı sonlandırıyoruz. dokuz Haziran Çarşamba on sekizde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.